Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Arduino ile karanlıkta harekete duyarlı L E D uygulamasını yapacağız. İlk olarak Tinkercad sayfasını açıyoruz. Tinkercad sayfasını açtıktan sonra devreler bölümünü seçiyoruz. Devreler bölümünden yeni devre oluştur diyerek devremizi tasarlayacağımız alanı açıyoruz. Projemizin ismini belirlemek için Tinkercad logosunun yanındaki yazıya tıklayarak projemizin ismini yazıp herhangi boş bir alana tıkladığımızda projemizin ismini belirleyebiliriz. Arduino ile karanlıkta harekete duyarlı L E D olarak projemizin ismini belirliyoruz ve boş bir yere tıkladığımızda projemizin ismi kaydoldu. Burada da tüm değişiklikler kaydedildi yazdığında bizim işlemlerimiz otomatik olarak kayıt altına alınıyor. Biz bu projeyi tasarlamak için ilk olarak bir adet karanlık olduğunu algılaması için L D R sensörü, bir adet direnç, bir adet P I R yani hareket sensörü, bir adet Arduino kullanacağız. İlk olarak Arduino Uno'muzu ekranımıza alalım. Sürükleyerek, seçip sürükleyerek Arduino Uno'muzu ekrana çağırabiliyoruz. Daha sonra deneysel devre ekleyelim. Karanlık olduğunda hareketi algılaması için L D R diye geçer. Fotorezistör ekleyelim. Bir adet fotorezistör ekliyoruz. Hareketi algılaması için ise bir adet hareket sensörü ekleyelim. P I R sensörü, hareket sensörü ekleme işlemi yapalım. İlk olarak L D R sensörümüzün karanlığı algılama işleminin nasıl yapıldığını öğrenelim. L D R sensörünün kullanımı için bir adet direnç kullanacağız. on kilo ohmluk bir adet direnç kullanıyoruz. Direncimiz seçili olduğunda bu şekilde bir ekran gelmekte. Direnç değeri on, birimi de kilo ohm şeklinde belirledik ve ekleme işlemi yapıyoruz. Daha sonra bu direncimizi hemen fotorezistörümüzün yanına ekleme işlemi yapacağız. Bu yüzden yan şeklinde döndürelim. Bu döndürme simgesine tıklayarak direncimiz seçili olduğunda bu şekilde döndürme işlemi yapabiliyoruz. Daha sonra direncimizi seçerek hemen fotorezistörümüzün terminal birine bağlantı yapıyoruz.
Buradan direncimizin ucundan ise şurada eksiye bağlantımızı yapıyoruz. Eksiye verdiğimiz kabloları biz, yani toprağa verdiğimiz kabloları siyah renginde, güç artıya verdiğimiz kabloları ise kırmızı renk kablo rengi olarak kullanıyoruz. Daha sonra bu uca L D R sensörümüze gelen değeri okumak için A sıfır analog girişinden bir bağlantı oluşturuyoruz. Hemen hareket sensörümüzün, pardon, fotorezistörümüzün L D R'nin ucuna bir bağlantı yapıyoruz. Ve kablo rengini istediğiniz renk yapabilirsiniz. Kablo renklerinin farklı yapmamız projemizin projemizdeki kabloların birbirine karışmasını önlemek. Daha sonra buradan bir adet beş volt bağlayacağız. Kırmızı hatta bağlantımızı alalım. Yani artı hattına bağlantımızı alalım. Bu hatta artı beş volt vereceğiz. Bu hatta da toprak hattını bağlama işlemi yapacağız. Fotorezistör bağlantımız bitti. Yani L D R'mizin bağlantıları bitti. Bir adet toprağı bağlayalım hattımıza. Kablo rengimizi siyah yapalım. beş voltumuzu bağlayalım. Kablo rengimizi de kırmızı yapalım. Kırmızı olarak belirliyoruz. Daha sonra hareket sensörümüzü şu şekilde yana alalım. L E D bağlayacağımız alanı da buraya ekleyelim. Sinyal girişi vardır. Bizim dijital olarak veriyi okuyacağımız alan. Güç artı beş volttur. Biz bu hattan, kırmızı hattan bu ucuna artı beş volt vererek bağlantımızı yapıyoruz. Kablomuzun rengini kırmızı yapalım. Daha sonra toprak ucu bulunmakta. Bu ucu ise eksi, yani G N D'ye bağlantımızı yapıyoruz ve kablo rengimizi siyah olarak belirliyoruz. Daha sonra burada sinyal. Sinyal kablosunu dijital girişlerden herhangi birine bağlantı yapabiliriz. Buradan iki numaralı pine bağlantımızı yapalım.
Hareket sensörümüzün bağlantısını da yaptık. Şimdi sıra geldi L E D'imizin bağlantısına. Yani herhangi bir hareket algıladığında L E D'in gece karanlıkta herhangi bir hareket algıladığında L E D'imizin yanmasını sağlayacağız. İlk olarak L E D'imizi ekleyelim. Daha sonra bir adet L E D'imizin ucuna direnç ekliyoruz. Fazla akım gelmemesi için. iki yüz yirmi ohmluk bir direnç ekleyelim. Elinizde direnç yoksa eklemeseniz de herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama fotorezistörde L D R'de eklemeniz gerekmekte. Bu hattıma bir adet dijital girişe bağlayalım. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen yanındaki üç numaralı pine bağlantımızı yapalım. Kablo rengimizi de istediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Buradaki anot artıdır L E D'imizin, katot eksidir. Eksiyi de eksi hattına bağlantımızı yaparak tüm devremizin bağlantılarını tamamladık. Sıra geldi kodlarımızı yazmaya. Kod bölümünü seçiyoruz. Buradan biz metin olarak yazmaktayız kodlarımızı. Metini seçiyoruz ve devam et diyerek metin alanına giriş yapıyoruz. Biz iki adet giriş, bir adet çıkış pinleri kullandık. Giriş pinimiz, hareket sensörümüz ve L D R'miz. Bunları giriş pinlerini input olarak, çıkış pinlerini de output olarak belirliyoruz. Şu pini ben üç tane çoğaltayım. Birinci pinimiz input A sıfır pini. A sıfır pini. Diğer giriş pinimiz hemen input olarak değiştirelim. Input. Diğer giriş pinimiz ise iki numaralı pin. iki yazıyoruz ve input olarak değiştiriyoruz. üç numaralı pinimiz de çıkış pinimiz. Yani L E D'imizi yakacağımız pinimiz. üç numara olarak da çıkış pinimizi belirliyoruz.
Devremiz şu anlık tamam. Int diyelim. Karanlık oku diyelim. Eşittir karanlık diyelim. Türkçe karakterimiz olmasın. Şuraya da alt tire koyalım. Karanlık oku. Yani biz gece olduğunda ve hareket algıladığında ledimiz yanacak. Yani gece değilse, karanlık değilse, hareket olsa dahi bizim ledimiz yanmayacak. Bizim ledimizin yanma şartı, şartı havanın karanlık olması. Oku diyoruz. Analog read diyerek okuma işlemi yapıyoruz. Hangi pini okuyoruz? A sıfır pinini okuma işlemi yapıyoruz. Daha sonra burada if diyelim. Hatta hareket sensörünü okumasın bile geceyi algılamadığında. If karanlık alt tire oku. İlk olarak bir kere şu sensörümüzü çalıştıralım arkadaşlar. Şu kodumuzu yorum yapalım. Bakın burada karanlık algılama işlemi. Tamam, bu şekilde kullanıyoruz. Karanlık oku küçüktür dokuz yüz yirmi beşten ise bizim ledimizi hareket algıladığında yakmaya başla. Buradaki değerlerde dokuz yüz yirmi beşin üstü karanlık olup olmadığını algılamakta. İsterseniz serial print ile bu işlemi yapalım. Yani herhangi bir sensör kullanmadan bunu yapalım arkadaşlar. Şu şekilde bu kodlarımızı yorum yapalım. Şuraya serial nokta begin dokuz bin altı yüz diyelim ve şu karanlık oku değerini serial nokta println ve karanlık oku diyerek kontrol edelim. Simülasyonumuzu başlat diyelim.
Karanlık alt tire oku arkadaşlar. Yanlış yazdık. Simülasyonu başlat diyelim. Değişkenimizin ismini yanlış yazdığımız için hata verdi. Burada tam olarak görünmüyor ama arkadaşlar şöyle projemizi çekelim ve simülasyonu başlat diyelim tekrar. Buraya tıkladığımızda sağ tarafa doğru geldiğimizde aydınlık, sol tarafa doğru geldiğimizde bakın karanlık olma işlemi yapmakta. Hatta şu L E D hareket sensörümüzü simülasyonu durdurarak şu şekilde yana alalım. Simülasyonu başlat diyelim. Yine görünmedi. Bir yana daha alalım. Ve güç bağlantılarını şu şekilde hatları değiştirelim arkadaşlar. Şuraya uzatalım. Güç hattımızı artı beş volta bağlayalım. Rengini kırmızı yapalım. Daha net belli olsun diye arkadaşlar. Siz görün diye siyah yapalım. Ve simülasyonu başlat diyerek şey yapalım. Bakın arkadaşlar, şurada bir aydınlık işareti var. Bu tarafa doğru geldiğinde aydınlanıyor. Sola doğru gittiğinde kararma işlemi yapıyor. Kod bölümünü açalım ve serial monitörden deneyelim. Bakın arkadaşlar, karanlık olmaya başladığında dokuz yüz yirmi beşin altı genellikle karanlık oluyor. Sağa doğru geldiğimizde bakın arkadaşlar, gün aydınlanmaya başlıyor. Hareket sensörü bu şekilde. Simülasyonu durdurarak kodlarımızı yapalım. Yani biz if karanlık oku değişkenimiz dokuz yüz yirmi beşin altındaysa int oku eşittir digital read diyerek hareket sensörümüzdeki değeri okuyoruz. iki numaralı pindeki değer hareket sensörü. Okuduk. Eğer şuraya hareket oku diyelim. Hareket alt tire oku. Şu seri monitörümüzü de kapatalım. If'in içine bir if daha oluşturuyoruz. If hareket alt tire oku eşit eşit high ise, yani hareket algıladıysa ne yapacak? L E D'imizi yakma işlemi yapacak.
Digital write kaç numaralı pinimizdi? üç numaralı pinimizde ledimiz bulunmakta. üç numaralı pinin high yaparak ledimizi yakma işlemi yapıyoruz. Kaç saniye yansın? Delay üç saniye, yani üç bin yazarak her bin değeri bir saniye eşittir. üç bin yazarak üç saniye yanma işlemi yapsın. Değil ise else, değilse yani hareket algılamıyorsa, karanlıkta ve hareket algılamıyorsa ne yapacak? Digital write üç numaralı pini low yaparak söndürme işlemi yapıyoruz. Şurada da bir else daha atalım. Hareket karanlık ol-, olmadığında ise else, hatta şu kodun aynısını kopyalayalım. C T R L C, buradaki else'e de aynısını yapalım. Yani bizim karanlık algılamadığında ledimiz yanmasın. Kodumuz bu kadar arkadaşlar. İlk olarak hareket, yani karanlık olup olmadığına bakıyoruz. Hava kararmaya başladıysa daha sonra hareket olup olmadığını kontrol ediyoruz. Hareket varsa ledimizi yakıyoruz. Hareket yoksa ledimizi söndürüyoruz. üç saniye ledimiz yanacak. Kod bölümünü kapatalım. Simülasyonu başlat diyerek işlemimizi yapalım. Şu an hava karanlık arkadaşlar. Bakın bir hareket algıladığında şu an hareket sensörümüzü çalıştıralım. Kımıldattığımızda bakın hareket algıladı ve ledi yaktı. üç saniye boyunca yanacak. iki, üç saniye yandı ve ledimizi söndürdü. Şimdi tekrar hareket algılarsa bakın tekrar yanma işlemi yapmakta. Kaç saniye yapıyor? üç saniye yanma işlemi yapmakta. Şu an ledimiz söndü. Peki bu gündüz olduğunda, gün aydınlık olduğunda yapalım. Gündüz oldu, yani gün aydınlık ve hareket sensörümüzü kımıldatalım. Ve bakın ledimizde herhangi bir işlem yok. Ama hava kararmaya başladı. Bakın hareket sensörü algılarsa yanmaya başlıyor. Bakın söndü. Hareketi algıladığında yanma işlemi yaptı. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir ders olmuştur. İyi günler.